Hangi partiye oy vereceğini bilmiyor musun? Ülkede üç tane iktidar olduğunu mu düşünüyorsun? Sarı ampul, kırmızı ampul ve yeşil ampul. Yeşil ampulün rengini şu anda götümden salladım. Sana çok kolay bir şekilde hangi partiye oy verebileceğini göstereceğim. Öncelikle bu videoyu izleyebiliyorsan internetin var demektir. Telefondan veya bilgisayardan fark etmez. Tarayıcı sekmeni açıyorsun ve buraya A I Cihat yazıyorsun. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Benim tercihim ChatGPT olacaktır. Yapay zeka, ona ne sorarsanız sorun, internetteki bilgileri tarayarak size cevap verebilecek bir uygulamadır. Yapay zekaya yazıyorsunuz ki bana bir ile yüz seksen altı arasında, parantez içinde bir ile yüz seksen altı da dahil yazın ki bazen anlayamayabiliyor. Bir sayı söyle. yüz otuz yedi. Hemen Türkiye'de oy verebileceğiniz siyasi partilere bakıyorsunuz. Bize hangi sayı çıktı? yüz otuz yedi. Evet, benim artık vereceğim parti, oyumu vereceğim parti Sosyal Demokrat Halkçı Parti. Size ne çıktıysa yorumlara yazmayı unutmayın ve onlara oy verin.